İbrahimKaragül. Batı İslam'la savaşı kaybedecek. Türkiye ile savaşı kaybedecek. Erdoğan'la savaşı kaybedecek. Batı İslam'a yönelik öfkesini, nefret duygularını Türkiye'den çıkarıyor. Türkiye'ye yönelik öfkesini, intikam duygularını Müslümanlardan çıkarıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik intikam arzusunu Türkiye'den, İslam'dan çıkarıyor. Türkiye'yi durdurma hesaplarını Erdoğan'ı devirme üzerine kuruyor. Sovyetleri yendiysek İslam'ı da yeneceğiz. Çünkü korkuyorsunuz. İslam'la savaş Sovyetlerin çöküşüyle başladı. İsrail ve Amerika aşırı sağının projesiydi. Küresel bir doktrine dönüştürüldü. Terörle mücadele adı altında pazarlandı. Ülkeler işgal edildi, iç savaşlar çıkarıldı, terör örgütleri ve doğrudan saldırılar üzerinden yüz binlerce insan öldürüldü. O dönemin Avrupa liderleri, A B D siyasi öncüleri, Batı medyası ve entelektüel çevreleri bu savaş için seferber edildi. Sovyetleri nasıl çökerttiysek yükselen İslam'ı da öyle kontrol altına alacağız diyorlardı. Müslüman ülkelerin rejimleri, yöneticileri bu savaşta Batı'ya alabildiğine destek sundu. Aslında kendi halklarına karşı savaşıyorlardı. Çünkü onlardan korkuyorlardı. Hatta kitleleri dizginlemek için batılı orduları topraklarına çağırıyorlardı. Çünkü bu rejimler Birinci Dünya Savaşı sonrası Batı tarafından dizayn edilmişti. Coğrafyayı Müslüman kitleleri denetlemek için tanımlanmışlardı. Şimdi bu ihale Avrupa'ya verilmiş görülüyor. A B D küresel itibarını kaybetti. Yükselen güçlerle mücadelede geriledi. Tek merkez özelliğini yitirdi. Kendi içinde başlayan, daha da başlayacak sorunlara odaklandı. Doğu yükseliyordu. Yeni güçler şaşırtıcı biçimde Batı'nın yüzlerce yıllık hakimiyet tezlerini gömüyordu. İslam yükseliyordu. Müthiş bir siyasi dalga oluşturuyor ve bu gittikçe derinleşiyor, güçleniyor, siyasi bilince dönüşüyor, olgunlaşıyordu. Avrupa İslam'la sınırdı. Türkiye ile sınırdı. Yüzyıllara dayanan İslam Avrupa bilinçaltı hala çok canlıydı. Bunu harekete geçirdiler. Çünkü Avrupa'nın güce ihtiyacı vardı. Aşırı sağı, ırkçılığı siyasi güce dönüştürmek için o bilinçaltına, o yüzyılların hesaplaşmasına, düşmanlığına dönüyorlardı. Batı'nın, Avrupa'nın İslam'la savaşı son bin yıldır Türklerle savaşıdır. Haçlı savaşlarından, o orduların Anadolu içlerinde yok edilmesinden bu yana, Osmanlı ordularının Avrupa'nın merkezine ulaşmasından bu yana Türklerle savaşıyorlardı. Hafıza ve hatıra böyleydi. A B D ve İsrail aşırı sağının planladığı İslam'la savaş Arap ülkelerini çökertti. Cemaatleri eritti. Rejimleri güçlendirip kitlelerin taleplerini ezdi. bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı'ndan bu yana Arap toprakları işgal edildi, parçalandı, yağmalandı.
Bu birinci dalgaydı. Şimdi ikinci dalga uygulanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan öncülüğünde Mısır ve Körfez ülkeleriyle başlatılan Arap-İsrail Barışı projesi Arap dünyasının son büyük çöküşü için planlandı. Nasıl birinci dalgayı terörle mücadele adı altında başlatıp ülkeleri imha etmişlerse, ikinci dalgayı da İsrail'le normalleşme adıyla pazarlayıp Arap dünyasının kalbini vuracaklar. Bu ilkinden çok daha büyük bir işgal dalgası olacak. Arap dünyasını çökertti ama Türkiye'yi uyandırdı. Batı'nın İslam'la savaşı, Müslüman ortak kuşak üzerindeki yayılması nasıl Arap dünyasını çökerttiyse Türkiye'yi uyandırdı. Kendine getirdi. Coğrafya çökerken Türkiye yeni bir yükseliş merkezine, güç alanına döndü. Çünkü Türkiye Batı'nın ruhunu, aklını, bilinçaltını, hesaplarını, hedeflerini, hafızasını, zaaflarını, kötülüklerini en iyi okuyacak ülkeydi. Çünkü Türkiye, Batı ile hesaplaşmanın bütün tecrübelerine, birikimine, hafızasına sahip tek ülkeydi. Çünkü Türkiye, bütün büyük çöküşlerden sonra coğrafyayı ayağa kaldıran tek ülkeydi. Çünkü Türkiye son kaleydi. Yıkılmamalıydı. Yıkılmayacaktı. Onu ayakta tutacak bütün birikimlere sahipti. Sadece bunu harekete geçirmesi gerekiyordu. İçerideki zihinsel ambargoyu kırıp siyasi genetiğini öne çıkarması yetiyordu. Son kale uyanırsa coğrafya uyanır. Türkiye yürürse onlar kaybedecek. Bunu bildikleri için ana hedefleri hep Türkiye oldu. Onlarca yıl terörle vurdukları, sonra içeriden darbeyle yıkmaya çalıştıkları batılı etki çevreleri üzerinden denetim altında tutmak istedikleri Türkiye'ydi. Güney sınırlarına, batı ve doğu sınırlarına cepheler inşa ettikleri ülke Türkiye'ydi. Türkiye durdurulmazsa coğrafya denetlenemezdi. Türkiye yükselirse onlar kaybedecekti. Türkiye yürürse onlar geri adım atacaktı. Türkiye var olursa, güçlenirse onlar coğrafyada zayıflayacaktı. Bu oldu. Türkiye onların bütün saldırılarına rağmen şaşkın bakışları arasında şok edici bir güç inşa etti. Etrafında kurulan bütün cepheleri yıktı. Daha derinlerde kendi cephelerini kurdu. Onların bölgesel ittifaklarına karşı kendi ittifak halkasını oluşturdu. Batı'nın öfkesi bundan. Erdoğan'a, Türkiye'ye, İslam'a, Müslümanlara öfkesi bundan. Bu öfke aslında içten içe bir korkudur. Erdoğan varsa Türkiye yükselir. Türkiye varsa Müslüman dünya yükselir. Türkiye denetlenemezse coğrafya denetlenemez. Coğrafya denetimden çıkarsa Batı'nın yüzyıllardır devam ettirdiği sömürge düzeni çöker, emperyalizm çöker. Bu yüzden Erdoğan'la savaş, Türkiye ile savaş, Müslüman dünya ile savaş tek bir projedir. Bu projenin diğer ayağı da Arap-İsrail ortaklığıdır. Türkiye'yi bütün yönlerden kuşatma çalışmalarıdır.
Fransa açıktan İslam'a saldırıyor. Peygambere hakaret karikatürlerini kamu binalarına asıyor. Ders kitabı yapıyor. En ilkel saldırı metotlarını uyguluyor. Türkiye'ye, Erdoğan'a saldırıyor. Kendince Avrupa'yı koruyor. Kendi içindeki Müslümanları provoke ediyor. Almanya camileri basıyor. Alman medyası her gün Erdoğan'a ve Türkiye'ye saldırıyor. Hollanda ırkçıları Erdoğan'a hakaret karikatürleri yayınlıyor, nefret dağıtıyorlar. Daha önce Belçika, Avusturya akıl almaz iddialarla Türkiye'ye kin kusuyor. Aslında bunlar Avrupa'nın ortak düşüncesidir. İşin tuhafı tıpkı Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır rejimleri üzerinden yürütülen proje gibi Türkiye içinde de bir saldırı cephesi kuruldu. Millet İttifakı adı altında oluşturulan yapı tamamen bu amaçla dizayn edildi. Onlar da alabildiğine Erdoğan'a saldırıyor. Türkiye'yi dizginlemeye, durdurmaya çalışıyor. Utangaç cümleler dışında Batı'ya kayda değer tek cümle söyledikleri yok. Ama Batı'nın İslam'la savaşı onları çok fena köşeye sıkıştıracak. Öyle kötü örneklerle karşılaşacaklar ki cümle kuracak mecalleri kalmayacak. Türkiye çok büyük bir akıl sıçramasıyla çok güçlü bir yapı inşa ediyor. Batı'dan gelen bütün saldırılar bu yapıyı daha da güçlendirecek. Batı'dan gelen bütün saldırılar coğrafyada Türkiye'nin elini güçlendirecek. Macron Afrika'da kaybediyor. Akdeniz'de kaybetti. Şimdi çok daha çirkin bir savaş başlattı. İslam'a saldırarak intikam alıyor. Bu üçüncü ve en tehlikeli saldırısı çok ağır bir yenilgiyle sonuçlanacak. Muhtemelen siyasi ölümünü hazırlayacak. Batı artık kaybedeceği savaşlara yöneldi. Kendi zihni, bilinçaltı kendisine çok tehlikeli tuzaklar kuruyor. İslam'la savaşı kaybedecek. Türkiye ile savaşı kaybedecek. Erdoğan'la savaşı kaybedecek. Hala Birinci Dünya Savaşı ve sonrasının kodlarıyla, zihin dünyasıyla hareket ediyor. Ama dünya belki de son beş yüz yılın en büyük güç değişimini yaşıyor. Sonsuz sanılan küresel saltanat bitti. O karşı konulamaz güç ittifakı dağıldı. Dünya bir daha asla Batı'nın tek yanlı düzenine boyun eğmeyecek. O bitti. O kapı bir daha açılmayacak. Batı'nın kibri kendi sonunu hazırlayacak. Türkiye'yi durdurma planı Batı'yı yirmi birinci yüzyılın en büyük şoku, hayal kırıklığı ile yüzleştirecek. Çünkü tarih değişti. Güç haritası değişti. Hiçbir saldırı artık Türkiye'yi durduramaz.